Esselamun Aleyküm sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Bugün seni bir konu hakkında uyarmak istedim. Biliyor musun, üst komşun Fikri dayı var ya, senin attığın her adımı biliyor. Ne yedin, ne içtin, kimle konuştun, kime ne mesaj attın, eşine ne dedin, eşinle ne yaptın, çocuğuna ne dedin vesaire vesaire. Hatta bazen seni özleyip görmek istediğinde hemen tek tuşla seni izleyebiliyor, sesini dinleyebiliyor, galerine bakıyor, oradan istediği fotoğrafı, videoyu vesaire alabiliyor. İstediği gibi senin hesabından alışveriş yapabiliyor. Affedersin ama senin finansal bilgilerine istediği gibi erişebildiği için giydiğin donun rengine kadar öğrenebiliyor. Hem bunu sadece üst komşun Fikri dayı değil, karşı mahalleden Hüsnü'ye, Japonya'dan Tokishinoki bile yapabiliyor. Ve bütün bunlara izin veren de sensin. Evet, senin bilgin ve iznin dahilinde oluyor bunlar. Yanlış anlaşılmasın. Burada Tokishinoki'yi falan suçlamıyorum. Konu daha iyi anlaşılsın diye örneklendirme yapmaya çalışıyorum. Metafor yapıyorum yani. Sen telefonuna bir uygulama yüklediğinde kardeşim, o uygulamayı yapanlar ve o uygulamayı yapan kişilere parayı bastırıp senin bilgilerini satın alan herkes bütün bunları, hatta çok daha fazlasını yapabilme hakkına sahip oluyor. Peki bu nasıl oluyor? Hemen anlatayım sana güzel kardeşim. Hatta hemen hemen 7'den 77'ye sosyal medya kullanan herkesin kullandığı bir uygulamayı inceleyerek yapalım bunu. Google Play'i açıyoruz ve uygulamanın yükleme sayfasına tıklıyoruz. Hangi uygulama olduğunu söylemeyeceğim, reklama girmesin. Ki zaten ben sosyal medya kullanmıyorum. Sosyal medyanın algı yönetimi yapan çok tehlikeli bir yer olduğunu fark ettim ve bütün sosyal medyalarımı sildim, Rabbime bin şükür. Bakınız burada hemen biraz aşağı kaydırdığımda veri güvenliği diyor. Ne diyor? Geliştiricilerin verilerinizi nasıl toplayıp paylaştıklarını anlamak güvenliğin ilk adımıdır. Veri gizliliği ve güvenliği yöntemleri kullanımınıza, bölgenize ve yaşınıza göre değişiklik gösterebilir. Geliştiricinin sağladığı bu bilgiler zaman içinde güncellenebilir diyor. Bakın biraz daha aşağıda ne diyor? Bu uygulamanın üçüncü taraflarla paylaşabileceği veri türleri. Yani ben diyor ki bunları satarım diyor. Kişisel bilgiler ve cihaz ve diğer kimlikler. Bu uygulamanın toplayacağı veri türleri. Yani bunları toplarım diyor. Konum, kişisel bilgiler ve 12 veri türü daha. Veriler aktarım sırasında şifreleniyor. Verilerin silinmesini talep edebilirsiniz diyor. Kimse de talep etmiyor. Adamlar bilmiyor bile yani. Bakın ayrıntıları göster diyelim.
Burada. Şimdi paylaşılan veriler, yani bu uygulamanın sizden toplayıp satacağı, yani isteyen diğer şirketler ve kuruluşlarla vesaire kim isterse paylaşacağı veri türleri, kişisel bilgiler, ad, e-posta adresi, kullanıcı kimlikleri veya telefon numarası diyor. Cihaz ve diğer kimlikler diyor. Yani zaten bu cihaz ve diğer kimlikler mevzuyu bitiriyor. E-mail adresine kadar alıyor. Toplanan veriler. Yani ben diyor bunları toplarım diyor. Bak, konum, yaklaşık konum ve tam konum. Ad, e-posta adresi, yani kişisel bilgiler, ad, e-posta adresi, kullanıcı kimlikleri, adres, telefon numarası, siyasi görüş veya dini inanç, cinsel yönelim ve diğer bilgiler. Finansal bilgiler, kullanıcı ödemeli bilgileri, işlem geçmişi falan filan, yani bütün finansal bilgilerini alıyor. İşte hesap numaranı falan hepsi. Sağlık ve fitness, sağlık bilgisi, fitness, mesajlar, e-postalar, SMS, MMS, ne kadar mesajın varsa. Fotoğraf ve videolar, fotoğraf ve videolar, yani zaten ses işte. Ses kayıtları, müzikler hepsi. Dosyalar, dokümanlar, takvimler, kişiler, uygulama etkinliği, uygulama için arama geçmişi, fıtı fıtı, web'e göz atma, yani Google'da aradığım şeyler, web tarama geçmişi, uygulama bilgileri ve performans, cihaz ve diğer kimlikler falan filan. Daha gidiyor ha. Şimdi oy. Bizim kuş. Abi kuşu ne yapıyorlar? Kuşun birini mi çektiniz? Bizimkiler şey yaptılar. Heh. Anneciğim ne getirdin?
Boncuğu nasıl dövüyor?
Kim bu?
Nazlı manyak.
Nazlı mı dövüyor? Kim, kuş mu?
He.
Hı. Tamam kuzum. Video çekeceğim.
Sen
Video anlatıyorum burada.
He, gelmeyeyim mi?
Hı. Video çekiyorum anacığım.
Tamam, sen bana haber ver madem.
Kuzucuğum videoyu anlat.
Çay sonra getireyim.
Tamam anacığım. Şimdi birazdan şey yaparım. Tamam bir taneciğim kuzucuğum. Sağ ol. Anneciğim şey yaptı da. Neyse. <laughs> Kuşlar kavga ediyormuş onu diyor. Ay neyse, konu dağıldı bir saniye. Ondan sonra mesela bakınız. Hemen bir bu sosyal medya uygulamasıydı. Hemen bir de şeye geçelim. Nedir? Bir oyuna bakalım. Hemen rastgele bir oyun açacağım. Bakın. Rastgele bir oyuna tıkladım. Tamam mı? Rastgele. Hemen orada şeyden çıktım, rastgele bir oyuna tıkladım. Veri güvenliği diyor. Hemen aşağı kaydıralım. Bu uygulamanın üçüncü taraflarla paylaşılabilir veri türleri. Yani satacağım veriler diyor. Uygulama etkili cihaz ve diğer kimlikler diyor. Bu uygulamanın toplayabileceği veri türleri konum, kişisel bilgiler ve altı veri türü daha. Veriler aktarım sırasında şifreleme verilmesi ayrıntıları göster diyelim.
Paylaşılan veriler, bak satacağım veriler diyor. Uygulama etkinliği, cihaz ve diğer kimlikler. Zaten bu cihaz ve diğer kimlikler mevzuyu bitiriyor yani. Senin kimlik bilgilerini satarım diyor. Toplanan veriler, bu da konumunu alıyor. Kişisel bilgiler, bak e-posta adresi, kullanıcı kimlikleri ve diğer bilgiler. Uf, finansal bilgiler, Allah, mesajlar, kişiler, uygulama etkinliği, şudur budur. Ya sen oyunsun ya. Sen oyunsun, cihaz ve diğer kimlikler. Ya daha gidiyor. Yani şimdi bakın kuzucuklarım. <laughs> Annemden şey yaptım. Bak sevgili dünya oyuncu kardeşim. Yani bu ne gerek var? Bunlara ne gerek var? Sen bir oyunsun. Değil mi? Yani diyeceksiniz ki şimdi mesela diyenler olacaktır illaki. Hani hepsi bunu istiyor. Bak bir oyun bile bunu istiyor. Hayır. Verilerimizi talep etmeyen oyunlar var. Ben mesela bakın sayfamda, YouTube sayfamda oyun videoları paylaşıyorum. Bunlar veri erişimi talep etmeyen. Hatta bir tanesini göstereyim. Çok güzel ve dünya genelinde oynanan, çok oyuncusu olan bir oyun. Benim de e-spor oyunu. Bakın. Hatta yorum da yapmışım. Bakın oynadığım bir oyun yani. Yalan değil. Bakın dünya oyuncusu yorum da yapmışım. E-sporla ilgilenen insanların oynadığı bir oyun. Burada veri güvenliği, bakınız. Veri güvenliği bölümü. Üçüncü taraflı veri paylaşımı yok diyor. Yani üçüncü, yani ben senin bilgini satmıyorum diyor. Anladın mı? Veri toplanamadı. Bak verim falan toplamıyorum diyor. Ya zaten hani doğru düzgün bir uygulama, bir oyun, yani sizden hani iyi niyetli bir oyun sizden ya da bir uygulama vesaire hiçbir şekilde veri talep etmez. Zaten reklamlardan parasını kazanıyor, yolunu buluyor. Yani ne diye etsin? Bu tarz şeyleri gördüğünüzde bir art niyet arayınız. Sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Şimdi videomuza devam edelim. Ama burada kötü niyet olsa baştan neden izin istesinler diye söyleyenler oluyor. Ya kardeşim, baştan izin istiyorlar ki sonradan sen şikayetçi olduğunda sen bize izin verdin diyerekten mevzudan tereyağından kıl çekermiş gibi sıyrılacaklar da o yüzden. Geçenlerde bir oyun yükleyeceğim. Oyun benden çağrılarımı yönlendirmeye izin istiyor. Yani bir yerlere telefon açacak. Arkadaş, benim telefonumdan kime ne telefon edeceksin? Oyunsun sen, oyun alt tarafı. Sana ne? Velhasılı kelam sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Eğer sonradan başın ağrısını istemiyorsan önceden bu duruma dikkat edeceksin.
Benim başıma gelmez ya demeyeceksin. Çünkü her an her şey olabilir, herkesin başına her şey gelebilir. Sonradan ağlanmanın, sızlanmanın da hiçbir faydası olmaz. Zaten yakın zaman içerisinde veri erişimi istemeyen oyunlar, uygulamalar vesaire ile ilgili videolar hazırlayıp paylaşmayı düşünüyorum. Belki birkaç tane kardeşimi bu vesileyle tehlikeden kurtarabilirim. Bu vesileyle onlara faydalı olabilirim diyerekten de böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Rabbim dünya denilen bu oyun yerinde cümlemizi korusun, kollasın, iyileri iyiler ile, kötüleri de kötüler ile karşılaştırsın her daim. Selametle.
サングラス越しプラチナ色の海、渋滞の中あなたは街へ帰ってる。背中を向けたまま手を見送るの。行かないでのかしら。心は二度と戻らないものだから、行かないでよなんてとても言えなかった。 My true love 手間を使い果たした輝きは続かないの。いつも同じ人には It's too late 恋にも割り当てがある。焦ると早く終わるわ。真夏の海辺で別れてゆくなんて涙も出せない。
パンプスを手に国道を歩き出す。真昼の暑さアスファルトに残して、それは今も胸に落とす愛のように。 My true love 真剣に愛したから忘れるわきっと私。一つ季節変われば It's too late 悲しくなったきっかけ、振り向いても仕方ない。例えば最初に戻れたとしたって同じことするわ。 My true love 手間を使い果たした。うまく温めるはずがすぐに冷めてしまった。 It's too late 恋にも割り当てがある。慌てるほどそっけない。小さく笑って寝返り打つ波にさよなら言うわ。